Efendim açarken de söyledik ki Azerbaycan-Ermenistan temas hattında operasyonlar durdu. Gerginlik devam ediyor. İki ülke arasında beş Nisan'da sağlanan ateşkes dün Ermenistan tarafından ihlal edildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Azerbaycan'ın müzakere sürecine sadık olduğunu ifade etti. Şimdi Bakü'ye gidelim. Selim Toprak karşımızda. Selim, e, Ermenistan son yirmi dört saat içerisinde yüz on dokuz kez ateşkesi ihlal etti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev müzakerelere sadık kalmak gerektiğini ifade ediyor. Fakat Azerbaycan'ın bu soğukkanlı tavrını devam ettirmesinin giderek zorlaştığını söyleyebilir miyiz?
Evet Gökçen Ağan, aslında zor bir durum. Azerbaycan'ın bütün yetkilileri hep şunu açıklıyor. Azerbaycan her zaman barışçıl yollardan yana barış istiyor, çözüm istiyor. Ancak e, tabii ki senin de söylediğin gibi oldukça zor bir durum. Şu ana kadar Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan iki defa ateşkesin bozulduğuna dair açıklama geldi. E, ilki Goranboy civarında Ermenistan ordusunun ağır silahlarla saldırıda bulunması sonucunda gerçekleşti. Azerbaycan ordusu e, ateşe cevap vermedi ateşkes kuralları gereği. Ancak ikincisi Nahçıvan Özerk bölgesine bir saldırı daha oldu. Bu sefer Azerbaycan angajman kuralları gereği ateşe misliyle karşılık verdi. Zor bir durum. Azerbaycan dediğim gibi e, barışçıl yollardan çözüm istiyor ancak sürekli e, bir taciz ateşine maruz kalıyor. E, görüşmelerde devam ediyor bu bu yandan. E, şu ana kadar e, önemli bir görüşme vardı bugün e, Bakü'de. Azerbaycan, İran ve Rusya Dışişleri Bakanları toplantısı az önce gerçekleşti ve sona erdi. Bir basın toplantısı yapıldı. Önemli açıklamalar vardı, hemen aktarayım. E, ilk olarak Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un bir açıklaması oldu ve çözüm önerilerinin şu anda masada olduğunu ve çözüme çok yaklaşıldığını söyledi. Önemli bir açıklamaydı bu. Bunun yanı sıra Dışişleri Bakanı, Azerbaycan Dışişleri Bakanı Elmar Mehmetyarov da e, yine Azerbaycan'ın barışçıl bir çözüm istediğini vurguladı. Ancak çözümün siyasi platformda devam edebilmesi için Ermenistan ordusunun e, Dağlık Karabağ'ı boş, boşaltması gerektiğini vurguladı Elmar Mehmetyarov bir kez daha. Bunun yanı sıra dün de e, yine temaslar vardı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, e, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la bir araya geldi. Yine Dağlık Karabağ meselesi görüşüldü ve Aliyev e, bir açıklama yaptı. Biz sorunu barış yoluyla uluslararası hukuk kural ve ilkelerine dayalı çözmek istiyoruz. E, müzakere sürecine odaklandık. Ateşkesin ilanından geçen yirmi yıldan fazla sürede Azerbaycan çözüm istediğini kanıtladı dedi. E, bunun yanı sıra Agit Minsk grubu eş başkanlarının yine dün Başkent Bakü'de temasları vardı. Yine önemli bir açıklama geldi. E, Agit Minsk grubunun eş, Amerikalı eş başkanı James Warlick e, sorunun çözümü için Ermenistan'ın işgali sonlandırması gerektiğini ve e, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bu konuda aldığı dört kararı uygulaması gerektiğini belirtti. Yani neydi o dört karar? E, ana fikri şu şekilde açıklayabiliriz. E, koşulsuz şartsız Ermenistan'ın Dağlık Karabağ topraklarından geri çekilmesi. İşte e, Agit Minsk grubu eş başkanı buna vurgu yaptı. E, yine görüşmeler devam ediyor. Rusya Başbakanı Dimitri Medvedev e, şu anda e, çözüm için e, çalışmalarını yürütüyor. Bugün Ermenistan'da temaslarda bulunacak. Yarın da Azerbaycan'da bulunacak. Dediğimiz gibi temas hattında e, ateşkes sağlandı ancak gerginlik devam ediyor.
Selim Toprak, teşekkür ediyoruz. Gördüğüm kadarıyla diplomatik e, araçlar da devreye sokulmaya çalışıyor. Bu bağlantıyı Azerbaycan için tek çözümün Dağlık Karabağ'ın Ermeni askerlerinden temizlenmesi olduğunu belirterek bitirelim. Teşekkür ediyoruz.